Küçük Kamyon Leo. Bakın, oyun parkında yeni bir atraksiyon var. Bunlar çarpışan arabalar. Robotlar arabaları denemek istiyorlar. Binin bakalım. Aa, burada sadece iki tane araba var. Kırmızı robot için araba yok. Yazık, çok üzüldü.
Ha? Oo. Hmm.
Üzülme robot.
Ah.
Leo sana yardım edecek.
Oo.
Sanırım bugün bir çarpışan araba yapacağız. Leo, parçaları boşalt. Etrafı yumuşak bir tamponla çevrilmiş bir platform. Üç tane tekerlek takalım. Kırmızı gövdeyi üzerine takıyoruz. Sürücü koltuğu. Direksiyon. Robot, heyecanlı mısın? Farlar ve arka lambalar. Kırmızı robot yarışmaya hazır. Hmm. Ne oldu? Bu araba neden gitmiyor?
Ah. Oh.
Leo, baksana. İçinden elektrikli tel geçen sarı bir çubuğa ihtiyacımız var.
Oo.
Tel sayesinde arabanın motoruna elektrik gidecek. Çubuğu bulabilir misin? Kaydıran etrafında çubuk yok.
Oo.
Leo, tahterevallinin çubuğunu alsak olmaz mı?
Oo. Oo.
Hayır. Robot, baksana. Çubuk buradaymış. Çubuğu arabaya takalım. Tamamdır. Elektrikli akımın sayesinde araba artık gidebiliyor. Robotlar çok eğleniyorlar. Aferin Leo.
Ah.